Savon de Royal işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba, ben Burcu Saral. Bugün iletişimde duygu dilini konuşacağız. Nedir bu duygu dili? Üzerine de birazcık düşüneceğiz. Evet, duygu dili ne kadar bilgi birikimimiz olursa olsun, konuşmamızın eğer bir duygusu yoksa anlattığımızın hiçbir anlamı olmaz. Evet, olmaz çünkü bazen bazı kitleleri toparlayan, bazı kitleleri ayrıştıran, hatta küsleri barıştıran bir dil vardır. İşte o dillerden birisi de vurgu ve tonlama ile yapabileceğimiz duygu dilidir. Nasıl ki berbat bir günü bir insanın güzelliği güzelleştirebilir, tabii ki de bir konuşmanın güzelliği de bir insana çok güzel şeyler hissettirebilir. O yüzden konuşmamızın muhakkak bir tonu, bir vurgusu olmalı. Aynı hizada, aynı düzelikte konuşulan dilden karşımızdaki hiçbir zaman hiçbir şey anlayamaz. Çok hızlı konuşuyorsak eğer bu bir felakettir. Çok yavaş konuşuyorsak eğer karşımızdakiler bayılabilir. O yüzden karşımızdaki kişiye ya da topluluğa eğer bir şeyin özünü vermek istiyorsak onu diğer konuştuklarımızdan muhakkak farklı olarak aktarmalıyız. Yani siyasetçileri, tiyatrocuları ya da bir spikerleri düşündüğümüz zaman genellikle bazı şeylerin gerçekten çok önemli noktasını diğer konuştuklarından farklı bizlere aktarırlar. İşte bu da duygu dilinden geçer. Tamamen bunun vurgusu, yani yükselmesi, alçalması olur. O tonun şiddeti ayarlanabilir. Evet, evinizde tabii ki de bir tiyatral konuşmayla dolaşamazsınız. Eşinize bir laf anlatacağınız zaman bir tiyatro eşliğinde anlatamazsınız ama muhakkak sıradan konuşmalardan uzak olduğumuz kadar bu vurgusuz konuşmalardan da uzak durmamız lazım. Unutmayın, nasıl ki bir müziğin enstrümanı bizi etkileyebilir, sanatçısı bizi etkileyebilir, konuşmanın da kelimeler arasındaki bestesi her zaman karşı tarafı etkileyebilir. Lütfen konuşmanın duygusuna da çok önem gösterelim. Teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Savon de Royal işin uzmanını sundu.